Arkadaşlar merhabalar. YKS bitti. Geçmiş olsun. Hepinizi tebrik ediyorum. 2 yıldır, neredeyse 1,5 yıldır pandemi belası var başımızda. Bu sıkıntıların içerisinde belki okullarınızdan yeterince eğitimi almadan kendi başınıza kalarak YouTube'dan, internetten özel ders alarak veya kursla bir nevi kendi başınıza bu işi götürmeye çalıştınız. Biz elimizden geldiğince size destek olduk arkadaşlar. Siz de bunun üzerinize düşeni yaptınız ve güzel sonuçlar aldığınızı ümit ediyorum. Zaten yorumlarda da baktım. Gerçekten sene içerisinde zaten o yorumlardan ben pozitif enerji alıyordum. O pozitif enerji aldığımız öğrencilerden de güzel sonuçlar çok şükür aldık. Sonuçlarını benimle paylaşanlar oldu. İsterseniz siz de paylaşabilirsiniz. Ben hem onları görünce mutlu oluyorum. Çünkü sonuçta bir vakit paylaştık sizle ne olursa olsun. Kanaldan belki bir saat faydalandınız. Belki bütün yıl bu kanalla gittiniz ama en azından karşılıklı olarak etkileşimimizin olması, başarınıza bizim de katkımızın olması insanı doğrusu mutlu ediyor. Biz de o mutluluğu paylaşıyoruz. Burayı ben bir nevi hani bir dershane olarak görüyorum. Sizleri de öğrencilerim olarak görüyorum. Bu yüzden de mutluluğunuzu benimle paylaştığınız için ayrıca teşekkür ederim. Yıl içinde zaten sürekli yorum yapan öğrencilerimiz vardı. Hiç eksik etmiyorlardı. Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bir şey anlatırken sonuçta boş bir ekrana doğru anlatıyoruz. Onun karşılık bulması gerçekten güzel. Bu anlamda da bir kere daha teşekkür ediyorum. Sonuç heyecanınızı, mutluluğunuzu paylaştığınız için de teşekkür ediyorum. Şimdi artık geldik tercih aşamasına arkadaşlar. Tercihte bir gün kendinize bence müsaade edin. Bir tercih sınav sonucunuzun bir mutluluğunu yaşayın. Ya da eğer çok istediğiniz gibi gelmediyse biraz böyle kafanız sakinleşsin, tamam mı? Hemen ilk günden itibaren ne olur ne olur falan diye düşünmeyin. Zaten bir hücum olacak. Bununla alakalı da şimdiden sizi uyarayım. Önce genel söyleyeceklerimi söyleyeyim. Bir kere herkes bu aşamada tavsiyede bulunacak arkadaşlar. Alt komşunuz, üst komşunuz, anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz, akrabanız, alakalı, alakasız herkes bir şeyler söyleyecek. Belki yolda gideceksiniz, kafanızda o an işte tıp fakültesi var. Birisi diyecek ki boş ver ya tıp fakültesini, geleceğin mesleği bilmem ne mühendisliği, gel seni şuraya yerleştirelim. Yani olur olmaz her yerden dört bir şekilde kuşatılacaksınız. Bunları normal sakinlikle karşılayın. Faydalanacağınız şeyler varsa faydalanın ama benim ilk tavsiyem arkadaşlar size, tercih yapacak arkadaşlarımız bence kafalarında oluşan bölümleri bir kağıda yazdıktan sonra bunları mümkünse gidip ziyaret etsinler. Eğer yolculuk imkanınız varsa bu göze alınabilir diye düşünüyorum. Çünkü hayatınızın bundan sonraki aşamasını artık tercihinize göre şekillendireceksiniz. Bu yüzden gideceğiniz, okuyacağınız bölümleri, üniversiteleri görmek bence çok önemli. Bir de Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı üniversitelerin kampüsleri dağınık oluyor. Farklı farklı yerlerde oluyor. Yani siz mesela İzmir hayali kuruyorsunuz. Bir bakıyorsunuz, İzmir'in küçük bir ilçesindeymiş kampüs. Tamamen uyduruyorum. Sonra böyle hayal kırıklıkları falan olabiliyor. Yani sahil şeridinde hocam deniz göreceğim diye gittim. Meğer bambaşka bir yerdeymiş. Ya da işte Karadeniz Teknik Üniversitesi mesela bazı bölümler farklı illere yayılabiliyor. Doğuda da bazı bölümler böyle olabiliyor. Yani şimdi tamamen atarak örnek veriyorum. Bir bölüm Diyarbakır'ın bir ilçesindeyken bir bölüm Urfa'nın bir ilçesinde olabiliyor. Bazen bu tarz arkadaşlar meslek yüksekokulları ya da fakültelerin farklı kampüsleri olabiliyor. Bir de bazı üniversiteler bölünüyor falan. Her yıl yeni değişiklikler olabiliyor. O yüzden kesinlikle bunlara bir dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu önden bir söylemiş olayım. Gelelim tercihi nasıl yapacağımıza. Arkadaşlar tercih yaparken birincisi, diyelim istediğiniz puan aldınız, istediğiniz bölüm kafanızda belli. O zaman siz çok rahatsınız. Sadece neye dikkat edeceksiniz? ÖSYM tercihleri arkadaşlar siz yaptığınız zaman tercih motoru sizin sıralamanıza göre bakıyor. Yani sizin birinci sıranıza bakıyor. Birinci sıranızda A üniversitesi var. Puanınız yetiyor mu? Hayır. İkinci sıraya geçiyor. B üniversitesi var. B bölümü var. Puanınız yetiyor mu? Hayır. Üçüncü sıraya geldiniz. C üniversitesine puanınız ve sıralamanız yetiyor. Tamam. Oraya yerleşiyorsunuz. Yani sizin tercih öncelikli bir sıralama yapmanız gerekiyor. Örnek vereyim yine. Diyelim sizin puanınız arkadaşlar Cerrahpaşa Tıp Fakültesine yetiyor. Siz gittiniz Ege Üniversitesi'nde birinci tercihe yazdınız. Nasıl olsa benim puanım Cerrahpaşa'ya yetiyor. Ben istediğim sıraya yazarım. Zaten en yüksek gelir diye sakın düşünmeyin. Birinci sırada ne varsa o gelir. O olmazsa ikiye atlar, o olmazsa üçe atlar. O yüzden tercih, ölü tercih diye bir kavram vardır. Sakın bu hataya düşmeyin. Mesela siz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini yazarsanız, Ege'nin Tıp Fakültesi Cerrahpaşa'dan malum daha düşük. İkinci sıraya Cerrahpaşa'yı yazarsanız Cerrahpaşa ölü tercihtir. Hiçbir şekilde Cerrahpaşa'nın gelme ihtimali yoktur. Çünkü hem sıralama olarak Ege Üniversitesi daha düşükte hem de sizin puanınız ona yetiyor. Otomatik olarak oraya yerleşirsiniz. O yüzden tercih önceliklerinizi lütfen düşünün. Zaten şunu diyorsanız, ben hocam A Üniversitesi'nin A bölümüne gideceğim. O zaman onu birinci sıraya yazabilirsiniz. Tamam mı? Birinci sıraya yazarsınız. Aşağıya da o sıralamadan düşük yerleri ama yine pişman olmayacağınız yerleri yazarsınız. Bu bir tercih örneğidir. Veya şunu dersiniz. Hocam benim bölümüm, benim puanım, örnek veriyorum yine, Yıldız Bilgisayar Mühendisliğine yetiyor. Sıralaması işte 12.000 küsur olması lazım. Yıldız bilgisayara yetiyor ama ben bir şansımı deneyeceğim hocam ya. Üstünde de İTÜ'nün Makine mühendisliği olsun, tamam mı? Ben oraya üstte hocam puanım yetme ihtimali düşük ama oraya yazayım. Alta da istediğim bölümü yazayım. Daha altına da işte çok istemediğim ama ya gelirse de pişman olmayacağım bölümler. Bu şekilde bir sıralama yapabilirsiniz. Sonuçta illa hemen ilk gelecek bölümü birinci tercihe yazmak zorunda değilsiniz. Ama şunu da unutmayın. Tercih sıralamalı gittiği için arkadaşlar pişman olmayacak sıralamalarda tercihler yapın, tamam mı? Yukarı geldiği zaman çok mutlu olacağınız, kendi sıralamanız geldiğinde zaten mutlu olacağınız, alttaki gelirse de pişman olmayacağınız bir sıralama sizin için idealdir. Gelelim sıralaması istediği gibi geldi ama kafasında herhangi bir hedef, plan, okul yok. Bu arkadaşlarımız dikkatli olmak zorunda. Çünkü portföy çok geniş olacağı için tavsiyeler de o oranda yüksek olacak. Bir de istediğiniz sıralamayı elde ettiğiniz için teklifler de olacak. Yani biraz sizin kafanız karışmaya müsait arkadaşlar. O yüzden önce istemediklerinizi bir kenara atmanız lazım. İstemediklerinizi kenara attıktan sonra kafanız bir nebze rahatlar. İkincisi, neleri isteyebilirim diye düşünün. Burada da herhangi bir hedefiniz olmadığı için sizi maddi manevi memnun edecek bölümleri düşünebilirsiniz. Şimdi bunlar artık biliyorsunuz dijital bir çağda yaşıyoruz. Bu dijitallik yani evrim tersine doğru gitmeyeceği için dijitallikten kopmayacağız. O yüzden bu tarz bölümleri biraz önceleyebilirsiniz. Benim burada hani örnek vermek gerekirse bilgisayar mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği önceliğimdir. Şunu söyleyeyim, son günlerde bana yapay zeka mühendisliği, işte yazılım mühendisliği gibi bilgisayar mühendisliğinin alt dalları ile ilgili çok soru soruluyor arkadaşlar. Tavsiye de isteniyor. Bence siz bir bilgisayar mühendisliği videomuzu izleyin. Hem o arkadaş Türkiye derecesi yapmış biri, bilgisayar mühendisliği mezunu Boğaziçi, yüksek lisansını yapmış birisi, şu an iyi yerlerde çalışmış ve hayatından bir nevi hani maddi manevi memnun olan birisi. İki video çektik onunla. Bence o iki videoyu da hem başardın mıyı, İsterseniz de özellikle o tercih aşamasına faydalı olacağı için orayı bir izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yapay zeka, işte yazılım, bilgisayarın alt dalları olduğu için arkadaşlar spesifik bölümleri biraz daha ikinci planda düşünün. Yani yapay zeka kulağa hoş geliyor ama zaten bilgisayar mühendisliği bunların yaptığı bütün işleri yapıyor, onların üst kapsıyor bunları. Siz daha sınırlı bir bölüm tercih ettiğiniz zaman orada biraz daha sınırlanmayı kabul etmiş oluyorsunuz ve spesifik bir yere yönelmiş oluyorsunuz. Bu biraz sizin için, özellikle hedefi olmayan öğrenciler için tehlikeli olabilir. Bilgisayar mühendisliği tercih ettiğiniz zaman sonrasında zaten uzmanlaşabiliyorsunuz. Ya da şunun gibi düşünün. Tıp fakültesinde şöyle bir bölüm var mı? Cerrahlık. Tıp fakültesinde sadece psikiyatri var mı? Tıp fakültesinde sadece İşte romatoloji var mı? Yok. Ne yapıyorsunuz? Siz önce onun bir genelini okuyorsunuz. Mantıklı olan da biraz bu zaten. Sonra kendinizi tanıdıkça, keşfettikçe, bölümü öğrendikçe tercihinizi yapıyorsunuz. O yüzden bence bu dediğimi de kale almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Son yıllarda böyle ismi popüler olan oluyor. Bir de yeni bölümler açılıyor. Biraz böyle janjanlı isimleri oluyor. Onlara ben mesafeli yaklaşırım. Tabii ki onlarla da ilgili bilgi alırım ama diğerlerinin vasat olduğunu göstermez. Yani kapsayan bölümler biraz daha sizin için artı aşamada olabilir. Sonra arkadaşlar buna göre yine siz de tercih öncelikli sıralamalarınızı yapabilirsiniz. Bu aşamada kesinlikle kararsız olduğunuz için üniversiteleri ve bölümleri tercih etmeniz, gitmenizi tercih etmenizi diyorum pardon, ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Biraz zahmetli olabilir belki ama bu önemli bir şey. Bir örnek vereyim arkadaşlar size. Geçen sene benim öğrencim, 2 sene önce pardon, belki hatırlarsınız yayına da çağırmıştım. İlk yüze giren kız neresini istese geliyordu. Ailesi de hep doktor insanlardı. O arkadaşlar böyle hani çok doktorluk istemiyordu bir yanda ama tıp fakültesine de gireyim mi falan diye düşünüyordu. Koç'a gitti. Koç Üniversitesi'ni ziyaret etti. Orada bölümlere baktı. Özellikle tıp fakültesi ve elektrik, elektronik, bilgisayar mühendisliği. Sonra Acıbadem'e gitti. Tıp fakültesi malum onun da yüksek sıralamalı. Sonra Bilkent'e gitti. Oraları ziyaret ettiğinde şunu dedi bana. Hocam ben tıp fakültesi okumak yerine aslında o tıp fakültesinde, doktorlukta, cerrahlıkta kullanılan elektroniklerin, o eşyaların, cihazların yapımında daha hevesli olacağıma inandım dedi. Ve orada biraz daha aydınlandı ve gerçekten tercihleri o aşamada şekillendi. Bölümleri de inceleyip, belki size değişik gelebilir ama ziyaret ettikten sonra dedi ki hocam benim Bilkent daha çok hoşuma gitti. Belki birçok kişi ne der? Koç ya, gözüm kapalı yazarım ama onu tatmin edecek şeylerin Bilkent'te olduğunu gördü. Şu an 2. sınıfta ve hayatından gerçekten memnun. İyi ki burayı yazmışım diyor. Bu demek değil ki hani Bilkent daha iyidir. Onun için daha iyiydi. Siz de mesela böyle üniversitelerle ilgili olumlu olumsuz şeyleri herkes şahsi fikirlerine göre söylüyor. O yüzden gittiğinizde biraz daha zihninizde şekilleniyor. Bu şekilde giderseniz daha iyi olur. Bir de eş dost çok fazla tavsiyede bulunacak. Bunları kale almayın demiyorum ama kafa karışıklığınızın olmasını normal görün. Yani hocam tercih yapıyoruz, daha da stresli bir sürece girdik. Evet normal, hiç merak etmeyin. Bu süreci de güzelce atlatacaksınız. Daha sakin kafayla atlatmanız için bu önerilerde bulunuyorum zaten size. Gelelim arkadaşlar 3. aşamaya. Yani benim sıralamalarım hocam böyle çok aşırı istediğim gibi gelmedi. Ben ne yapayım? Siz arkadaşlar aynı ikincide dediğim gibi eğer istediğiniz bölümler varsa o bölümleri bir kere sıralamalarını bir kontrol edeceksiniz. Size uyan sıralamada bölüm var mı? Sonra o şehre bakacaksınız. O şehre gider miyim, gitmez miyim? Çünkü arkadaşlar şehrin imkanları da önemli. Siz orada 4 yıl, 5 yıl Tıpsa işte 6 yıl, 7 yıl, 10 yıl vakit geçireceksiniz. Belki hayatınızın devamı da orada geçecek. Burada kanaatkar olmak lazım. Tabii ki herkes böyle sahil şeridi, İstanbul'un en güzel üniversitesi işte orada ister ama hani bunlar olmuyorsa o zaman var olanlarda artılarına eksilerine bakmak lazım. Çünkü zaten istediğiniz olmadıysa diğerleri size olumsuz görünür. Ama bu olumsuz gibi görünenlerin içinde bile okurken artı yanları olacak üniversiteler, bölümler olabilir. Bunların artılarına bakarsınız, eksilerine bakarsınız. Kampüs neredeymiş bir kontrol edersiniz. Bunlardan sonra zaten bölümlere az çok baktığınız için onu varsayarak söylüyorum. Aynı ikinci söylediğim yani ne demiştim? İstediğim bölümü bilmiyorum. O aşamadakiler yine sizin için de geçerli. Bölümleri bir kontrol edeceksiniz. Burada okur muyum? Okurum diyorsanız evet, onları yine yukarıdan aşağı yazacaksınız. Bir de bazen arkadaşlar bazı bölümlerin sıralamaları değişebiliyor. Mesela 27 binle kapattığı bir bölüm belki o yıl 30 bine gerilecek. Bence bir yazın yani tabii ki. İşte belki 24 bine düşecek. Kontrollü gidin. Hemen şununla da ilgili bir bilgi vereyim. Sıralamalar yukarı çıktıkça oynamalar az olur. Yani bir bölüm arkadaşlar, çok uç örnek vereyim. 100. alan bir bölüm ertesi yıl 700.'yü alma ihtimali düşüktür. Onunla ilgili ciddi bir popülerleşme problemi varsa. Ya da bazen bazı üniversiteler böyle dayıyor bursu, alıyor böyle en iyi öğrenciyi, işte bazı tıp fakültelerinde falan oluyor. Belki onlar da öyle olabilir. O yüzden bir son 3 yıllarına bakmanızı tavsiye ederim. Gelişimi ne olmuş yani? Hani 100-100 mü artmış azalmış? 10 biner mi artmış azalmış? Onu bir kontrol edersiniz. Sıralamalar geriledikçe bu oynamalar daha fazla olur. Mesela bir bölüm 50 bininci ile aldıysa bir yıl, ertesi yıl o 55 bine belki düşebilir. Ya da 45 bine çıkabilir. Bunlar biraz daha oynaklık aşağıya düşünce artıyor. 100 binlerde iyice oynak oluyor. O yüzden sıralamanız yükseldikçe aralığı daraltabilirsiniz. Sıralamanız geriledikçe aralığı biraz genişletebilirsiniz. Yani 30 bininci bir öğrenci tabii ki 20 binle tercih yapabilir. 17 binle tercih yapabilir. Ya da 40 binle tercih yapmalı, 45 binle tercih yapmalı. Yine 100 bininci bir öğrenci 150 binle tercih yapmalı. 100 bininci öğrenci 80 binle, 75 binle tercih yapmalı. Buna göre bakın aralıklarınızı lütfen geniş tutun ama bu gelmez ya diyerek sakın kontrol etmeden tercih yapmamazlık yapmayın, tamam mı? Kontrol edin. Kontrol ettikten sonra en düşük zamanını görün. Siz biraz daha onun düşük versiyonunu kesinlikle hesaba katın. Sonra tercih hatası yaptığınız an onu artık gidiyorsunuz. Onu bilin. Yani tercihim istemediğim geldi hocam. Benim burada ne yapacağım? O bölümü mecburen ya artık kazandınız siz. Ne yaparsınız? Ertesi yıl imkan dahilindeyse kendinizden daha düşük sıralamalı bir üniversiteye gitme şansınız oluyor. Yani ben yanlışlıkla tercih hatası yaptım. Ege Tıp'a gittim. Aslında ben Ankara Tıp istiyordum. Örnek uyduruyorum şu an bunu. Ben sonraki yıl gidebilir miyim? Yani oraya bakacaksınız. Sizin sıralamanızdan daha düşükse gitme ihtimaliniz var. Sıralamanızdan daha yüksekse zaten yok. O yüzden bu aşamaya da dikkat edin. Ve yine arkadaşlar bu istediği, çok istediği gelmeyen arkadaşlar için ben mesleklerle ilgili görüşmeler yaptım zaten. O meslekleri tekrardan bir gözden geçirmenizde fayda var. Belki YouTube'da başkaları da böyle anlatmıştır. Üniversitelerin tercih şenlikleri falan oluyor. Onlara katılabilirseniz katılıp onlardan da öğrenin. Ama genelde tercihlerde, tercih şenliklerinde hep olumlu yanları bahsedilir. Orada hemen de kaptırmamak lazım kendini. Sonuçta orada o üniversiteyi de tercih ettirmek için bölümün hep olumlu yanlarından bahsedilir. Ben o yüzden bu başardın mı ve aynı zamanda neydi o? Videonun adını unuttum ya. Kariyer yolculuğu. Ha, bir an unuttum onu, pardon. Kariyer yolculuğunu niye yaptım? İşte biraz artı eksi yanlarını da görün diye. Sonra tavsiyelerle birlikte net kararınızı verdikten sonra bir sıralama oluşturun. Son güne kadar beklemeyin lütfen. Sonra arkadaşlar tercih bitmesine 2 gün kala artık hani ben bunu yazsam gider miyim diye düşünüp son 2 gün kala artık tamamen her şeyinizi şekillendirebilirsiniz. Acele etmeye gerek yok. Lütfen tercih işte 13 Ağustos'ta bitiyor herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Gidip yani hemen 30 Temmuz'da bitirmeyin tercihlerinizi eğer kafanız karışıksa. Ve buna göre yaptıktan sonra hala fikriniz değişebilir diye bence opsiyonu düşünüp hemen tercih motoruna girmeyin, tamam mı? Gelelim teknik kısımlara. Şimdi teknik kısımlarda çok büyük bir problem yok arkadaşlar. Tercih yaparken zaten orada öncelikler var, açıklamalar var. Bir sürü kod göreceksiniz. İşte 150, 212, 36, 72 gibi. O bölüm, tercih ettiğiniz bölümle alakalı dil açıklaması olur. İşte İngilizce midir, Türkçe midir? Kampüsü nerededir? Onu açıklar. O tercihleri yaparken yanda çıkan butonlara muhakkak tıklayın. O YÖK zaten sizle paylaşıyor ÖSYM. Tercih yaparken zaten o açıklamalara tıklamayı unutmayın. Tercihlere bak, pardon, sıralamalarına ve o özelliklere, önceliklere, açıklamalara baktıktan sonra onay butonuna basın. Çünkü bazen şehir farklı olabiliyor, dil farklı olabiliyor. Bazı üniversiteler var hani artık böyle ODTÜ'nün mesela Kıbrıs'la anlaşması oluyor. Ücretli bir üniversite aslında. Ya da işte İTÜ'nün yabancı bir şehir, yabancı bir ülkede bir anlaşması oluyor. Gidiyorsunuz 2 yılını orada okuyorsunuz. Yani bir bakarsınız sıralama düşük. Aa, İTÜ benim inşaat mühendisliğine puanım yetiyor. Bir bakıyorsun aa, farklı bir yerde okunuyor aslında, o yurt dışı ile ilgili bir bağlantısı var. O yüzden ücretli mi değil mi? Hazırlığı nedir? Dil ağırlığı nedir? %70 mi %30 mu? Tamamen İngilizce mi? Bunlara bakın. Bazı bölümler sadece İngilizce oluyor. Aynı bölümün Türkçesi oluyor. Bu açıklamalara bakacaksınız. O açıklamalara baktıktan sonra da tercihlerinizi bitireceksiniz. İşte olay bu arkadaşlar.
Yani tercihler gözümüzde çok büyütüyoruz ama aşama aşama olarak söylediğim bu şeylere dikkat edebilirsiniz. Tabii ki kafanıza takılanlar olursa, yardım edebileceğim bir şey olursa yorumlarda yazarsanız, eğer genel bir şeyse sonra yine cevaplandırırım ya da spesifik şeylere çok cevap veremiyorum ama genel böyle bir sıkıntı varsa veya sormak istediğiniz şeyler varsa onlarla ilgili zaten inşallah elimden geldiğince yardımcı olurum. Son sözüm arkadaşlar, hepinize bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Tercih sürecinizde inşallah mutlu mesut geçer. Sonrasında da gideceğiniz bölümlerde bizi de hayırla yad ederseniz seviniriz. Belki aklınıza düşeriz. Mesela Yıldız'a gittiğiniz zaman burada bir Eyüp Hoca vardı falan dersiniz yani. Biz de o topraklara ayak bastık arkadaşlar. Bu şekilde üniversite hayatınızın lise hayatınızdan çok daha güzel geçmesini ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.